Kağıt, insanlık tarihinin en önemli buluşlarından biri olarak kabul edilir. İlk kez Çin'de, milattan önce ikinci yüzyılda, CaiLun'un öncülüğünde icat edilen bu materyal, başlangıçta bambu, keten, hurma kabuğu ve diğer bitkisel liflerin karıştırılıp ezilmesiyle elde edilen bir hamurun ince tabakalar halinde kurutulmasıyla üretilmiştir. Bu yenilik, bilgi ve kültürün yayılmasında devrim yaratmış, özellikle Budist metinlerin çoğaltılmasında ve dini, edebi ile felsefi eserlerin oluşturulmasında kritik bir rol oynamıştır. Çin'in kendine özgü kağıt üretim yöntemleri, zamanla Asya'nın diğer bölgelerine ve hatta batıya doğru yayılarak, kağıdın küresel bir ürün haline gelmesinin önünü açmıştır. Kağıdın Çin'den İslam dünyasına ve oradan Avrupa'ya geçişi, tarihsel süreç içinde kültürler arası etkileşimin en önemli örneklerinden biridir. İslam medeniyetinde sekizinci ve dokuzuncu yüzyıllarda Bağdat gibi şehirlerde kurulan kağıt fabrikaları sayesinde kağıt üretimi hız kazanmış, bilimsel, edebi ve felsefi metinlerin yaygınlaşması, ElYazması kültürün yerini alarak bilgi devriminin temellerinin atılmasına olanak tanımıştır. Avrupa'da Orta Çağ boyunca ElYazması kültüre dayalı bilgi aktarımına rağmen, kağıt üretiminin İslam dünyasından alınması ve on ikinci yüzyılda İtalya, İspanya ile Fransa gibi ülkelerde yaygınlaşması, on beşinci yüzyılda Johannes Gutenberg'in matbaa makinesiyle birlikte yaşanan baskı devrimine zemin hazırlamıştır. Böylece kağıt, bilgi ve kültürün hızlı bir şekilde çoğaltılmasını ve yayılmasını mümkün kılmıştır. Kağıt üretim süreci, kullanılan ham maddenin hazırlanmasıyla başlar. Geleneksel yöntemlerde bambu, bitkisel lifler, hurma kabuğu gibi doğal malzemeler tercih edilirken, modern endüstriyel üretimde genellikle ağaç lifleri kullanılmaktadır. Ham maddenin temizlenmesi, suya batırılması ve mekanik ya da kimyasal işlemlerle liflere ayrılması, kağıdın kalitesini ve dayanıklılığını belirleyen kritik adımlardır. Lifler su ile karıştırılarak püre haline getirildiğinde, mekanik öğütme veya kimyasal yöntemlerin yardımıyla birbirinden ayrılır. Bu aşamada elde edilen püre, ince bir kalıp üzerine dökülerek suyun süzülmesi sağlanır, suyun yavaşça akması Liflerin birbirine tutunarak kağıdın temel yapısını oluşturmasına yardımcı olur. Geleneksel yöntemlerde elle hazırlanmış ya da el örgüsü tarzındaki kalıplar kullanılırken, modern üretim süreçlerinde otomatik makineler devreye girer. Üretilen hamurun kalınlığı, dokusu ve dayanıklılığı, yapılan hassas ayarlamalar sayesinde istenilen standartlarda elde edilmektedir. Hamurun süzülmesinin ardından kağıt, presleme işlemine tabi tutulur. Bu işlemde kağıdın lifleri birbirine daha sıkı bağlanır, böylece dayanıklılığı artar ve yüzeyde düzensiz boşlukların oluşması engellenir. Presleme sonrasında kağıt, geniş kurutma odalarında veya fırınlarda kontrollü sıcaklık ve nem oranları gözetilerek kurutulur. Kurutma aşamasında kağıdın rengi ve yapısında istenmeyen değişikliklerin olmaması için özen gösterilir. Kurutma tamamlandıktan sonra kağıda son işlemler uygulanır. Bu aşamada kağıt, istenen boyut, parlaklık, opaklık ve dayanıklılık gibi özelliklere kavuşması için boyutlandırılır, kesilir ve gerektiğinde mürekkep tutma kapasitesi artırılmak üzere yüzey işlemlerine tabi tutulur. Tüm bu süreç boyunca yapılan titiz kalite kontrolleri, ortaya çıkan ürünün kusursuz olmasını sağlamaya yönelik çalışmaları içerir. Herhangi bir hata tespit edildiğinde ürün düzeltilir veya imha edilir. Kağıt yalnızca üretim süresindeki teknik detaylarıyla değil, aynı zamanda kültürel ve sanatsal yönleriyle de büyük önem taşır. Bilgiyi saklama ve aktarma aracı olarak, dini metinlerin, bilimsel çalışmalardan edebi eserlere kadar pek çok alanda vazgeçilmez bir rol oynayan kağıt, aynı zamanda kültürel mirasın korunmasında da büyük katkı sağlamıştır. Matbaanın icadı ile birlikte bilgiye erişim kolaylaşmış, demokratikleşme ve modern bilimin gelişmesinde kağıt merkezi bir unsur haline gelmiştir. Sanat dünyasında ise kağıt, resim, kaligrafi, origami, kolay ve baskı tekniklerinde kullanılan eşsiz bir materyal olarak öne çıkar. Farklı dokuları, renkleri ve kalınlıkları sayesinde sanatçılara hem somut hem de soyut anlatım biçimlerinde geniş bir ifade özgürlüğü sunar. Geleneksel Çin ve Japon kaligrafisinde fırça darbelerinin zarafetini ve canlılığını ortaya koyan kağıt, modern sanat akımlarında da deneysel ve yenilikçi eserlerin yaratılmasında ilham kaynağı olmuştur. on dokuzuncu yüzyılda sanayileşmenin etkisiyle kağıt üretimi, modern teknolojilerle yeniden yapılandırılmıştır. Endüstriyel üretim tesisleri, kağıdı daha hızlı, daha ucuz ve yüksek kalitede üretebilen sistemlerle donatılmış, böylece eğitimden medyaya, reklamlardan ambalaj sektörüne kadar pek çok alanda kağıdın kullanımı artmıştır.
Günümüzde kağıt üretimi, çevresel kaygılar ve sürdürülebilirlik prensipleri doğrultusunda gerçekleştirilmektedir. Geri dönüşüm uygulamaları, doğal kaynakların korunması ve enerji tüketiminin azaltılması açısından büyük önem taşırken, modern tesislerde atık suyun arıtılması, kimyasal maddelerin minimize edilmesi ve üretim süreçlerinde enerji verimliliğinin artırılması gibi çevresel önlemler de uygulanmaktadır. Bu çevreci yaklaşımlar, kağıdın üretim süreçlerinde doğaya olan etkilerin azaltılmasına yardımcı olurken, aynı zamanda gelecek nesillere daha temiz bir çevre bırakılmasına olanak tanımaktadır. Dijital çağın yükselişiyle birlikte pek çok alanda dijital medyanın ön plana çıkması, kağıdın bazı kullanım alanlarında yer kaybetmesine neden olmuş olsa da, dokunsal ve estetik özellikleri dolayısıyla kağıt halen birçok alanda vazgeçilmez konumda bulunmaktadır. Özellikle sanat, tasarım, ambalaj ve bazı resmi işlemlerde kağıt, dijital alternatifiyle kıyaslanamayacak derecede eşsiz bir deneyim sunar. Dijitalleşmenin artması, kağıt tüketiminde belirli düşüşlere yol açsa da, çevresel etkilerin azaltılması amacıyla geri dönüşüm ve sürdürülebilir üretim tekniklerinin geliştirilmesi, kağıdın gelecekte de ekonomik ve kültürel değerini korumasına olanak sağlamaktadır. Kağıdın kültürel mirası, tarih boyunca oluşturulan el yazmaları, eski kitaplar ve antika belgeler aracılığıyla yaşatılmaktadır. Bu eserler, kağıdın sadece fiziksel bir materyal değil, aynı zamanda kültürün, bilginin ve sanatın taşıyıcısı olduğunu gösterir. Müzeler ve arşivlerde gerçekleştirilen restorasyon çalışmaları, bu tarihi eserlerin korunmasının ne kadar önemli olduğunu ortaya koymaktadır. Kağıdın sunduğu olanaklar sayesinde, geçmişin kültürel izleri günümüze aktarılırken, modern teknolojilerin getirdiği yeniliklerle geleceğe yönelik yeni uygulamaların geliştirilmesine de zemin hazırlanmaktadır. Teknolojik ilerlemeler ve endüstriyel gelişmeler. Kağıdın üretim sürecinde kullanılan geleneksel yöntemler ile modern otomasyon tekniklerinin birleşmesini sağlamıştır. Otomasyon, sensör teknolojileri ve yapay zeka destekli kontrol sistemleri, üretimin her aşamasında hassas ölçümler yapılmasına ve ürün kalitesinin artırılmasına olanak tanımaktadır. Bu yenilikçi teknolojiler, kağıt üretiminde verimliliği artırırken, çevresel sürdürülebilirlik açısından da önemli adımlar atılmasını mümkün kılmaktadır. Geleneksel estetik ve dokunsal özelliklerin modern teknolojinin pratikliğiyle buluşması, kağıdın hem sanatsal hem de endüstriyel anlamda vazgeçilmez bir unsur olarak yerini korumasına katkıda bulunmaktadır.
Geleceğe yönelik olarak kağıdın rolü, sadece geçmişin mirasını yaşatmakla sınırlı kalmayıp, sürdürülebilir üretim ve çevresel denge açısından da büyük bir potansiyele sahiptir. Geri dönüşüm teknolojilerinin ve ekolojik üretim yöntemlerinin geliştirilmesiyle, kağıt üretiminde çevresel etkilerin en aza indirgenmesi, doğal kaynakların korunmasına yardımcı olacaktır. Dijitalleşmenin etkisiyle bazı alanlarda kullanımda azalma gözlense de, kağıdın sunduğu dokunsal deneyim ve estetik değer, onu sanat, tasarım ve el işçiliği gibi alanlarda benzersiz kılmaktadır. Böylece kağıt, hem kültürel mirası gelecek nesillere taşıyan bir araç olarak, hem de modern uygulamalarda yenilikçi çözümler sunan bir materyal olarak önemini korumaya devam edecektir.
Hayat devam etmektedir. Zaman hızla geçmektedir.